Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte PUBG New State'in training modunu izleyeceğiz. Deneyeceğiz. <laughs> Daha doğrusu görelim. Ben bu ses kaydını sonradan ekliyorum. Çünkü oyun içerisinde zaten bayağı bir kasmalar, donmalar, MS sorunları yaşıyorduk. Sadece ekran kaydı alabildim. Hani kendi mikrofonumu takıp da ekstradan bir katman ekleyemezdim. Şu anda training modundayız arkadaşlar. Hani <clears throat> bakalım şekil, şema siz beğenecek misiniz bilmiyorum ama ben bu biraz karışık buldum aslında ve küçük buldum. Bana göre küçük geldi. Çünkü bir poligon yeri var, bir de item yeri var zaten. Şöyle duvarda silahlar falan duvarda asılı. <clears throat> İstediğin silaha yaklaşıp alıyorsunuz. Yaklaştığınız zaman itemler çıkıyor. Ha, bu güzel. Hani görsel olarak güzel tabii, güzel bir pikselleştirme yapılırsa görsel olarak daha da güzel olacaktır. Ama tabii grafik konusunda PUBG New State gerçekçiliğe uyarlamak istediği için onun tarzında düşünürsek bence iyi. Ama sanki biraz gözleri yoruyor gibi. Belki globalde olmadığı için test sürümünde biz bir de VPN'le falan bağlanıyoruz. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle bitmiş olacak alfa test sürümü. <clears throat> Çok az kişi girebildi. O kişilerden birisiydik, şanslıydık. Hani PUBG New State'e bizim başvurumuzu onayladığı için işte teşekkür ediyoruz. Biraz daha hassasiyet deneyelim. <clears throat> Ayarlar, arayüzü de o şekilde arkadaşlar. Zaten lobi bir 5-6 dakikalık lobi videosu atacağım. Şu anda ben hepsini tek seferde atamıyorum. Çünkü ben <laughs> bu editi de telefondan yapıyorum. Bilgisayarım maalesef arızalandı. Böyle kala kaldım. Dosyaları kurtarabildiğim için yani şanslı hissediyorum kendimi. Allah'tan Google Drive var da otomatik senkronize ediyor. Yedekliyor. Bir de poligon kısmına geçelim. Poligonda bana küçük geldi, hani siz bilirsiniz ama Ben daha öncesinde de bir training girmiştim arkadaşlar. Hani onda da biraz hassasiyet ayarladım. Şu videoda daha iyi güzel atışlar yapabilmek için hassasiyeti geliştiriyordum. Burada bir sorun var arkadaşlar. Hani sorun bug değil bu. PUBG New State'in bırakmış olduğu bir özellik midir nedir bilmiyorum. İşte training modunda dahi mesela birine sıktığınızda adamın canı gidiyor. Yani öyle gözüküyor ama tabii bayılma, ölme falan yok. <laughs> Düşünsenize bir de adama vurduğunuzda training'den atıyormuş. Öldüm diyor. Öldün çık. Olur mu öyle? Öyle şey olmaz. Saçma olurdu. Ama bunu bir şekilde kullanabiliriz. Hani silahların ne kadar hasar verdiğini araştırmak için olsun. Farklı şekilde araştırabiliriz. Hani hangi silah ne kadar hasar veriyor. Kaska vurduğunda kaç hasar veriyor. Yeleğe vurduğunda kaç hasar veriyor. Bu tür şeyler için bu özellik bence güzel düşünülmüş olabilir. Eğer bunun için düşünmüşlerse bilmiyorum ya da haberleri bile yoktur. <laughs> Bir optimizasyon sorunu da olabilir. Barrel 6x. Config gibi değil mi? <laughs> Hile. Abi hile, hile. Ama güzel bak, güzel atıyor. Ben güzel ayarlamışım hassasiyetini. Bence benim telefonum Note 8 Pro arkadaşlar. Gyro oynuyorum. İşte 4 parmak, pardon, evet 4 parmak bir de jiroskop oynuyorum. Genelde spreylerimi falan hep jiroskopla atarım. Hani hiç şey yapmam. Parmağımı kullanmam ben sprey atarken. Bence oldu ya. Bir tık ateş etmeyi de biraz düşürürsek. Şöyle. Az. En alt kısma zaten jiroskop kısmı gelmiş. Hani PUBG aslında mobildekinden arayüz olarak bir şekil görsel değişikliği var. Yoksa bir sıralama falan neredeyse hepsi aynı yani. Pek fazla bir değişiklik yok.
Şöyle sağ sol dikiz ateş. Ben bunları bulana kadar canım çıktı arkadaşlar. İngilizcem de yok. Hani İngilizcem olsa neyse diyeceğim. Bir de şu sağ sol dikiz ateşin dışında bir buton daha vardı. Şu anda silahı elime aldığımda göreceksiniz. Şimdi iki çeşit zıplama var arkadaşlar. PUBG Mobile'deki gibi hani atla tırman olayı. Büyük buton, sağ alttaki büyük buton normal zıplama. Onun yanındaki şu şarjör değiştirme butonunun üstündeki de işte atla tırmandan gelen diğer atlama butonu. O şekilde duvardan filan atlıyor. Normal zıplamayla atlamıyor. Pencere filan kırmıyor. Pencereden atlamıyor. Bilginiz olsun. Zaten eğilme butonunu uzun bastığınız zaman da yere yatıyor. Bir de ekstradan da zaten yere yatma butonu var. Neden böyle bir şey yapmışlar hiçbir fikrim yok. Hani böyle atlamayı tamam da neden uzun bastığında yere yatsın? Bence saçma. Fazladan özellik, fazladan telefon cihaz kasması, fazladan ekstra optimizasyon sorunları demektir. Ya benim düşüncem bu şekilde. Burada beni oyundan atıyor arkadaşlar. Tekrar giriyoruz. Evet, burada bir server hatası aldık. İhtimalle bizi lobiye şey atacak, giriş ekranına atacak. Tekrar giriş yap diyor. Rate compensation. Tekrar dene. Evet, yine girdik. Şu anda training moduna. Ben buraları tekrardan bir hızlı hızlı geçeceğim. Zaten buraları gördük işte duvarda. Silah alma falandır filandır.
Evet arkadaşlar, bu tarafa hiç yaklaşmamıştık diğer videoda. Burada işte bomba falan atma yeri var. Burada bomba atarken hani şekil... Oha lan. F-16 mı atıyorsun lan? Füze mi atıyorsun? Kulağım patladı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani training modu bu. Pek de fazla bir şey yok. Küçücük bir yer. Öyle pek bir özellik yok. Aşk adası <laughs> falan yok. Uçan balon yok. Abi ben 2 gün var ya kafayı yedim şu New State'te ya. Çok sıkıldım. Yani sıkılmamın sebebi oyun değil arkadaşlar. Tek başıma olmam. Yani bir takım arkadaşı bulamıyorsun. Yani Türkiye'den zaten gelen çok nadir kişiler var. Yani bir takım arkadaşım yok. Sohbet edecek kimse yok. Yani düşünsenize o şekilde ben belki 20 tane falan maç atmışımdır. Yani 20 tane maç atmışsam bunun zaten bir 10 tanesinde girmemiştir. 15 tanesinde belki girmemiştir. Hep böyle lobiye gidiyoruz, lobiye atıyor millet, lobiye atıyor. Zaten ekstra bir video daha var arkadaşlar stoklarda. Bu da stok 1 olsun. Büyük ihtimalle zaten siz bunu izlediğinizde PUBG New State bitmiş olacak. Sunucular kapanmış olacak diye biliyorum. Fazla vaktimiz yok. Bütün videoları da peş peşe atamayacağım. Birer gün arayla atmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu stok 1 olsun. Stok 2'de ise şöyle bir şey yapalım. Ne yapabiliriz? Bir tane gameplay var arkadaşlar. Onu atacağız. Ondan sonra arkadaşlar siz en iyisi benim YouTube kanalımı takip edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Birkaç tane video stokta var. Peş peşe gelecek. Her gün bir tane video atacağım. Yani fazla da bekletmeyeceğim. Böyle 2 gün. Normalde ben videolarımı 2 günde bir atıyorum. Ay neden her gün atmıyorsun diyecekseniz ben yetişemiyorum arkadaşlar. Çünkü tek başımayım. Hani videoları tek başıma çekiyorum. Onun dışında editlerimi tek başıma yapıyorum. Montajları tek başıma yapıyorum. Yani sadece YouTube için değil, TikTok için de montajlar yapıyorum bazen. Video içeriği bulmaya çalışıyorum. Bazen olmuyor, internet gidiyor, elektrik gidiyor, şarj bitiyor, telefon ısınıyor, bilgisayar kapanıyor, bir sürü şey oluyor arkadaşlar. Ama biz yine de yani tek başıma olduğum için aslında ben o maç çıkartıyorum. Maç çıkartmaktan yana sıkıntım yok. Editte biraz daha acemi olduğum için geç yapıyorum. Maalesef bu yüzden anca bir günümü alıyor <laughs> bir tane video editi. Yani bir yarım günümü alıyor. İşte arkadaşlar inşallah ileride güzel yerlere gelirsek biz de bir şeyler yapacağız. Bir kardeşimizi benim videolarımı editlemesi için Yani elimden geldiği kadar belli bir ücret karşılığında yaptırabilirim. Şu anda herhangi bir kazancım yok YouTube'dan ki zaten ben kazanç için de yapmıyorum bu işi. Bana dost lazım arkadaşlar. Yani ben paraya ihtiyacım yok çok şükür. Gücüm kuvvetim yerinde. Neyse arkadaşlar, training modu da bu. Gördüğünüz gibi pek fazla bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şşt, bak Ali. Tamam. Kanka. Attın mı? Daha buradayım ha. <laughs>